Oyuncakların çocukların gelişiminde büyük rol aldığı bir gerçektir. Erkek çocuklarının daha çok ilgilerini arabalar çekerken kız çocuklarının da hayal dünyasını bebekler süslüyor. Biz de buradan yola çıkarak oyuncak bebek hayaliyle büyümüş fakat maddi imkansızlıklar nedeniyle sahibi olamamış küçük bir kızımızı ve annesini konu aldık.
Anne, benim hiç bebeğim olmadı. Lütfen alalım. Hiç almadım lütfen.
Kurgumuza göre Ceren anne rolündeki oyuncumuz. Ve Tuana da onun kızı. Tuana doğum günü olduğu için annesinden oyuncak bebek istiyor.
Sen istediğini söyle, ben sana alacağım demiştin.
Kasaya geldiklerinde Ceren'in parası oyuncağa yetmiyor.
elli lira.
Orada yirmi lira yazıyordu ama.
Bir altında bir küçük boyları var. Onların fiyatı yirmi lira.
O sırada bunu gören halkımız ne yapıyor dersiniz?
Hanımefendi, paranız yoksa lütfen sıraya müdahale etmeyelim.
Çocuğunun yanında rencide edemezsiniz hanımefendi.
Doğum günü hediyesiymiş. Madem biz yardım edelim.
on beş liraydı değil mi?
Evet.
Çıkışmayan. Tamam, ben halledeyim.
Bunu görebilmek için kameralarımızı Bakırköy'de alışveriş merkezi içerisindeki bu büyük oyuncak mağazasına gizledik. Oyuncularımız Ceren, Tuana ve Demet rollerine hazırlar.
Yanlışlık yaptığınızı söyleyin paradan. Dedikleri fiyat olsun.
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Sizde yanlışlık yapmışlar dediği fiyat.
Sizler de hazırsanız hadi başlıyoruz.
Siz onu alın üstüne indirim olarak.
Ne kadar alacağız?
Biz alalım, üstünü siz mi?
Hı hı. Söylemeyin.
Tamam, onun, onun fiyatı e, şey otuz beş liraydı zaten.
Şimdi bu hanımefendi misafirimiz ve bakın neler olacak.
Sizin vardı değil mi? elli lira.
Efendim?
elli lira.
Orada yirmi lira yazıyordu ama.
Ya bir küçük boy var, onun fiyatı yirmi lira.
Oyuncak umdukları fiyattan fazla çıkıyor. Ceren'in parası yetmiyor.
Küçük boyunu alsak olur mu?
Ama doğum günüm benim, söz vermiştiniz iki aydır.
Benim annem de söz vermişti. Evet anne, iki aydır söz vermiştin.
Tamam da otuz. İskonto yapabiliyor muyuz?
Yani eğer çıkmıyorsa yüzde beş yapabiliriz. kırk beş lira.
otuz beş çıkıyor mu?
Hanımefendi bakıyor ama sizce tepki verecek mi?
Anne, anne.
Ama biraz çabuk olabilirseniz.
Tamam. Ee, siz isterseniz hanımefendiyi alın. Tuana'cığım sen gel benimle birazcık. Bak seni biz bir konuşalım. Tuana.
Hemen oracıkta konuşuyorlar.
Ama anne niye?
Kuzum ben sana almak istemez miyim? Kuzum yok.
Söz verdiniz iki aydır ya.
Ama söz vermiştin iki aydır.
Yavrucuğum.
Tamam bak kuzum. Bak canım olsa ben sana almaz mıyım?
Bak baba hasta.
Baba hasta, kardeşin mama parasını veriyorum ben şu anda.
Ay biz verebilir miyiz ya?
Söz verdim tamam.
Ama anne söz veriyorsun hiç almıyorsun.
Ver, vermiş.
Yani ne kadar çıkıyor? on beş lira mı?
on beş lira çıktı.
on beş lira ben şey yapalım.
Tuana'cığım yapma.
Hanımefendi.
Efendim.
Hanımefendi vermek istiyor sizin için.
on beş lira değil mi?
Aa, hayır lütfen.
on beş liraydı değil mi?
Evet.
Çıkış beyan. Tamam ben halledeyim.
Hanımefendi kalan tutarı ödemek istiyor.
Mahcup olurum öyle.
Yok niye öyle şey olur mu ya? Hayır hayır. Bizim de çocuklarımız var.
Ya.
Tamam o zaman.
Lütfen ağlamanıza hiç gerek yok. Bizim de çocuklarımız var. Ne olacak ki? Her zaman alıyoruz çocuklarımıza.
Anne ağlama.
Bakın ben... Siz bana adresinizi ya da telefon
Anne ağlama tamam.
Hayır hayır hiç gerek yok.
numaranızı verin. Ben size bunu...
Hayır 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 hayır.
Hiç başıma gelmemişti böyle bir şey.
Ay lütfen ağlamayın ya. Ay çok kötü oldum ya. Benim var iki tane çocuğum lütfen.
Anne ağlayacağım.
Hanımefendi de duygulanıyor.
Kaç yaşına giriyorsun sen?
Sekiz.
Maşallah.
Tamam sen teyzeye teşekkür et. Tamam mı?
İyi günlerde oyna.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teyzenin elini öp. Öp teyzenin elini. Çok teşekkür ederim de.
Çok teşekkür ederim.
Ay canım benim. Güle güle günlerde oyna sen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ve biz içeriye giriyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Gösterdiğiniz duyarlı davranış için size çok teşekkür ediyorum.
Annesinin durumu hiç aklıma gelmezdi de çok üzüldüm ya çocuğun durumuna. Evet.
Anneye de üzüldünüz herhalde.
Evet ben de benim de çocuklarım olduğu için dayanamadım.
Güzel günlerini görün.
Yani dayanamıyorum. Gördüğüm zaman imkanlarım dahilinde yardım etmeye çalışıyorum ama elimizden geldiği kadar tabii ki.
Asistanını azarlayan konuk oyuncumuz Şenay Akay'a tepkiler birazdan.
Gerçekten sizin gibi bayana yakışmıyor.
elli lira.
yirmi yazıyordu ama.
Oyuncularımız yine kasaya geliyorlar ve paraları yetmiyor.
Böyleleri var. Onlar yirmi lira olabilir. Yani onları görmüşsünüz.
Küçüğünü alsak olur mu?
Annem ben bunu istiyorum. Doğum günümde anne istediğimi alacaktım.
Hanımefendiler bakıyorlar ve ne yapacaklarını merak ediyoruz.
Kartınız varsa kartla alabilirim.
Yok kredi kartı kullanmıyoruz. otuz beş lira var ama.
Peki. Yani de, paranız yoksa yüzde beş de biz yapalım. kırk beş liraya olabilir. En fazla yapabileceğim bu.
Tuana.
Anne olmaz.
Hadi hanımefendi. Sırada bekliyorlar.
Siz isterseniz şey yapın ben bir... Kusura bakmayın.
Doğum günü hediyesiymiş. Madem biz yardım edelim. Doğum günü hediyesi olsun sana.
Evet.
Olur mu?
Yok. Ben kabul edemem gerçekten.
Neden? Olur mu olsun?
Olsun. Bizden doğum günü hediyesi almış olur. Olur mu?
Tamam.
Ne kadar şey
Aa, lütfen lütfen hayır.
Olsun olsun.
Lütfen.
olsun.
Çocuk istiyor. Çocuğun gönlünü şey, şey yaptı.
Sizinkini de birlikte alayım.
Ama lütfen.
Aşkım doğum günün mü bugün?
Ay canım benim.
Özür dilerim.
Yerim ben seni yerim.
Tamam istemiyorum. Anne.
Ay aşk olsun. Aa.
Sarıl sarıl, ağlama anne, ağlama.
Ah canlarım, olur olur. Ne fark eder ki?
Doğum günü hediyesi
lütfen.
Ceren'in ağlaması herkesi duygulandırıyor.
Teşekkür ederim. Aşk olsun.
Şey değil ya, üzülmeyin.
Üzülmeyin. Olur, her şey olabilir.
Hadi
O anda yanımızda paramız bizim de olmayabilir. Ama hayatım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Güle güle oyna.
Ay, güle güle oyna hediyenle.
Ve hanımefendi çok güzel sözler söylüyor.
Çocuk sevindirmek en güzel şeydir hayatım.
Tamam, ağlamayın artık.
Onun için hiç üzülme.
Hadi dolaşın artık.
Bunu almışız, bunu almışız. Hiç fark etmez.
Şimdi bu iyi yürekli insanları tanımaya gidiyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba. Aa, merhabalar.
Gösterdiğiniz duyarlılığa çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Çok üzüldüm. Aynı şey benim de başıma gelebilirdi. Çocuğum, torunum isteyebilirdi, alamazdım. Onun için seni yaramaz seni.
Evet, yani önemli her zaman.
Tabii.
Siz neler hissettiniz efendim bu güzel davranışı?
Bizi- Çocukların üzülmesi herkesi etkiler, yani hepimizi etkiler. Yani günümüzün en önemli şeyi de herhalde paylaşmak.
Evet.
Her şeyi, sevgimizi, elimizdekileri paylaşmak çok önemli. Yani biz de bugünleri arıyoruz, yani eski günleri, bugünlerde olmasını istiyoruz. Daha çok paylaşım olan günleri. Bugünlerde biraz bunları görmek zor oluyor. Keşke hepimiz daha duyarlı olsak.
istiyorsun Ayşe?
Oyuncağı parası yetmeyen anneye sahip çıkanlar birazdan.
Çocuğunun yanında rencide edemezsiniz hanımefendi.
Şimdiki misafirlerimiz bu hanımefendi ve beyefendi.
elli lira.
yirmi yazıyordu şeyde.
Yani bunun altında bir küçük boyları var. Onu görmüş olabilir misiniz? Aynı bebeğin bir küçük boyu. yirmi lira onlar.
Bir küçük boyunu alalım mı?
Anne ama çok küçük. Bir de be ama hiç böyle bir oyuncağım olmadı. Sen bir de dedin ki doğum gününde istediğin oyuncağı alacağım dedi.
O zaman ben alayım.
Ha, yok yok.
Yok yok, olur mu?
Beyefendi hanımefendiyi öne çekiyor ama bakın sonra neler olacak.
Maalesef elli lira yani yapabileceğim.
Anne amca bize beş lira vermişti.
Tamam, siz müşteriyle ilgilenin.
Tamam, biz alalım. Ya canım yazsana.
Ya hayır, olur mu?
Tamam. Yok yok olur
Ben şöyle, hayır lütfen. Ya lütfen, ben bari şunu vereyim size.
Yok hayır hayır.
Lütfen ben market çok...
Hayır tamam, önemli değil. Hiç önemli değil.
Hanımefendi ısrarcı.
Annem ağlamasın.
<laughs> Yok canım, annen ağlamadı ya.
Yok, ağlamıyorum ben.
Mı?
Ben şöyle çok...
Ya yok, hiç önemli değil gerçekten.
Gerçekten ben böyle...
Tamam. Tamam mı, hediyen olsun.
Teşekkür ederim de teyzenin elini öp.
Rica ederim.
Ceren sarıl sen de.
Ay canım benim, bir çocuk.
Ne yapayım tatlım? Hiç üzülme. <laughs> Yok yok. Canım olur mu öyle?
Anne ya.
Vallahi. Yok ya.
Duygusal anlar yaşıyorlar.
Ya kusura bakmayın ben.
Güle güle kullansın valla. Hiç önemli değil.
Ay bak bu Tuana'nın parasıydı. <laughs>
Yok canım ya. Harçlığın olsun senin. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi her şeyi açıklama zamanı.
Merhaba. Göstermiş olduğunuz duyarlılığa Sen Olsan Ne Yapardın programı adına çok çok teşekkür ediyorum. Ne hissettiniz efendim bu duyarlılığı yaparken?
Ya sonuçta bizim yeğenimiz de var. Yani erkek arkadaşım da yeğeni var. Hani öyle bir durum olduğunda yani kesinlikle bizim hani yeğenlerimiz de olduğu için hani bu konuda daha hani duyarlı oldum. Ve sonuçta bir bebek, bir kız çocuğu. Biz de öyle durumlardan yaşamışızdır, yani görmüşüzdür.
Siz ne hissettiniz efendim?
Ben de açıkçası e, bayan arkadaş yanlış anlar diye kız arkadaşıma tepki gösterdim, hani verme diye. E, açıkçası o benim hiç böyle oyuncağım olmadığını açıkçası ben de kıyamadım. Ama şimdi bayan arkadaş da <laughs> yanlış anlar diye e, tepki gösterdim. Kesinlikle sen vermiyorsun diye yine beni dinlemedi, verdi.
Asistanını azarlayan konuk oyuncumuz Şenay Akay'a tepkiler birazdan.
Tamam bırakıyorsan bırak, tamam gel bizim yanımızda başla.
Şimdi çok farklı tepki veren bu hanımefendiyi izlemenizi rica ediyorum.
Bunun indirimi yok mu acaba?
Tamam. Maalesef bu fiyat.
Elvan, yani paranız yoksa bu tarafa çekilin siz ben.
Tamam,
Paranız yoksa lütfen sıraya müdahale etmeyelim.
Kusura bakmayın.
Yani
Kasiyerimiz Ceren'e biraz sesini yükseltiyor.
Anne ne olur almadan mı gidiyoruz anne?
Anne ne olur almadan mı gidiyoruz?
Hayır, Bak gel ben sana.
Ne olur anne, doğum günü.
Tamam bir küçüğünü alalım.
Küçüğünü istemiyorum zaten.
Hanımefendi bakın kasaya yaklaşıp ne diyor?
Biraz bekleteceğim.
Bakın, evet. Yüksek sesle hitap edemezsiniz. Anlatabildim mi? Biraz Hayır, Çok alçak bir sesle hitap edebilirsiniz.
Ama benim de yapabileceğim bir şey yok şu anda.
Evet.
Çocuğunun yanında rencide edemezsiniz hanımefendi.
Yapamam bir şey.
Hayır, yapamam değil. Çok alçak sesle hanımın kulağına
Daha bitmedi. Lütfen yapacaklarını izlemeye devam edin.
Ya bir otuz otuz beş lirası var.
Siz onu alın üstünden vereceğim indirim olarak.
Ne kadar alacağız?
Biz biz alalım üstünü siz mi?
Hı hı. Söylemeyin.
Tamam onun onun fiyatı e, şey otuz beş liraydı zaten. Bir yanlışlık vardı. Barkodunu düzeltelim biz.
Tamam. otuz beş liranızı alacağım.
Hanımefendi bakın yetkiliye neler söyleyecek.
Ben hanımefendiye çok kızdım. Herkesin içinde beyefendi o şekilde hele çocuğunun yanında söyleyemez.
Doğru.
hakkı yok.
Doğru, doğru diyorsun. Bazen Tepki de alıyoruz.
Paranız yoksa.
Sıra başka kasa yok mu?
Ama yavaşça ikaz Evet.
Doğru, doğru.
Hele düşünebiliyor musunuz? Bir annenin çocuğunun yanında rencide olması.
Doğru.
Bizim yanımızda da değil o kadın. Bir anne olarak çocuğun yanında rencide oluyor. Herkesin içinde. Bir daha lütfen.
Bir annenin çocuğu duyması bizim duymamız da değil. Hem bizim duymamız rencide olur, bir de çocuğun annesi duyması rencide.
Yani
Siz buradan alın.
Sadece tecrübe olarak değerlendirdim.
Tamam bak bitti. Sorun bitti.
Hanımefendi ödemesini yaptı ve şimdi bu güzel yürekli vatandaşımızı tanıma vakti.
Size çok çok teşekkür ediyorum.
Sizi görmek ne kadar mutluluk verici ya.
Rica ederim. Ben çok üzüldüm.
Biz çok üzüldük size ama ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sen de çok iyi oynuyorsun bu arada.
Üzüldüm. çok kötü oldum.
Gelecek var galiba.
Bir anne için çocuğun yanında rencide olması hiç hoş bir şey değil beyefendi. Çok üzüldüm. Hatta hanımefendiye hani bir azarlama olarak değil, daha alçak sesle söyleyebilirdiniz dedim. Çünkü orada o bir anne çocuğun yanında ezildi dedim.
Asistanını azarlayan konuk oyuncumuz Şenay Akay'a tepkiler birazdan.
Siz de kızmayın öyle lütfen.
Hanımefendi biraz acele ederseniz bekleyenler var.
Çok kusura bakmayın.
Şimdi yine takdire şayan başka bir davranışı izleyeceksiniz.
Anne, amca vermişti bana paradır. Bak. Ah, yetiyor mu?
İndirim yapma şansım
Maalesef.
Tuana'cığım bir küçüğünü alsak olmaz mı?
Anne ama ben bunu istiyorum.
Bir saniye, barkodumda bir sorun var.
Bakar mısınız? Paraları mı yetmiyor?
Evet. Alamıyorum.
Anne ama benim hiç böyle oyuncağım olmadı.
Peki hanımefendi şimdi ne yapacak?
Tamam buradan alayım. Söyleyelim. Yanlışlık yaptığınız söyleyin parada. Dedikleri fiyat olsun. Buradan alın gerisini. Hadi. Hanımefendi.
Ama anne doğum günümde hediye olacak.
Hanımefendi. Hanımefendi siz de yanlışlık yapmışlar dediği fiyat.
Ne, ne kadar?
Yanlışlık mı yaptınız?
Galiba.
yirmi lira değil mi?
yirmi lira. Tamam. Hanımefendi. Tamam siz verin yirmi lirayı.
Ay çok teşekkürler. Tuana'cığım bak. İyi ki doğdun kızım.
Kaç yaşına girdi bu güzel kız ya?
Dokuza.
dokuz yaşına girdi.
Buyurun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler.
Yaşasın.
Yaşasın.
Çok teşekkür
Gerek yok. O doğum günüymüş. Annesi alamıyordu parası yok diye.
Bakın annesiyle neler konuşuyorlar.
Güzel idare ettiniz açıkçası. Hiç anlamadılar bile. Vallahi helal olsun.
Çalıştım da o yüzden.
Ha, bilir.
Böyle bir mağazada çalıştım.
Annelerin psikolojisini anlıyorsunuz yani.
Ama ben çocuk gelişimi öğretmeniyim normalde.
Evet. Hayır, idareyi çok iyi yaptın.
Kabul etmez, belki rencide olur. Hani bilemiyorsun insanların psikolojisini.
Vallahi helal olsun. Rencide olmamış oldu. Kendisi almış gibi Vallahi kızınız bu konuda süper.
Bunu açabilir miyim?
Takdir ettim açıkçası.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi içeriye girme vakti.
Efendim gösterdiğiniz duyarlılığa çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben çok üzüldüm çünkü doğum günü en önemli gün onlar için yani. Ben <laughs> böyle bir şey olduğuna hala inanamıyorum ama yani kim olsa aynı şeyi yapardım. Yani hiç fark etmez.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim için çok önemli bir duyarlılık.
Rica ederim.
Anne olmak bambaşka bir şey.
Evet, gerçekten öyle.
Evet, kadınlık bambaşka bir şey.
Gerçekten öyle.
Ee,
Yani anca çocuğu olan e, birebir anlayabilir yani ne yaptığını.